Evet, hem duvarları destekliyoruz hem de yavaş yavaş.
Cuma mübarek olsun. Sağ olun. Allah kolaylık versin.
Zaten çok dar ve küçük basmasın diye.
Bu aradaki taşlar mışlar.
Biz taşlara hiç dokunmuyoruz. Sadece aralarındaki derzlerini temizleyeceğiz.
Dikiciler Arastası'nın restorasyonuna on dokuz Şubat itibariyle yer teslimi yaparak başladık. Havaların düzelmesiyle ilgili de yapım çalışmaları, restorasyon çalışmaları başladı gördüğünüz gibi. yirmi dokuz adet burada dükkan bulunmaktadır. üç yüz gün bir yapım süresi öngördük. İnşallah bu yılın sonuna Dikiciler Arastası'nı restore edilmiş şekilde teslim alacağız. Bu üç yüz gün içinde başka ne var? Saat Kulesi çevresinde üç adanın da cephe sağlıklaştırması ve çatılarının yenilenmesi işi var. Bu üç adada birisi bildiğiniz gibi Saat Kulesi'ne yakın dönerciler, diğeri de zaten iki ada yine Saat Kulesi'ne cephe. Bunların da dediğim gibi cephe sağlıklaştırmaları yapılacak, ahşap doğramaları yapılacak, dükkan tabelaları standartize edilecek.